Arkadaşlar, şimdiki dersimizde die Konjunktionen yani bağlaçları göreceğiz. Aber, denn, und, sondern, oder null pozisyonlu bağlaçlardır. Yani bu bağlaçlardan sonra cümle normalde nasıl devam ediyorsa aynı şekilde devam eder. Yani biz bu bağlaçlardan sonra direkt fiili getireceğiz ya da bu bağlaçlardan sonra fiil cümlenin en sonu çekimli halde bulunacak şeklinde ifadeler kullanamayız. Mesela aber, ama dedik. Ich fahre mit der S-Bahn, aber ich fahre lieber mit meinem Rad zu meiner Arbeit şeklinde. Ne diyoruz? Ben S-Bahn'la giderim ama ben tercihen benim bisikletimle benim işime giderim şeklinde. Şöyle bir incelediğimizde aber sonrasında ich, sonrasında fiilimiz geldi. Yani ikinci sırada fiilimiz var. Sonrasında ise devam ettik cümlemize. Sonra denn, çünkü anlamında kullanırız. Ich habe schlechte Laune, denn ich habe Kopfschmerzen. Benim kötü ruh halim oldu, benim kötü ruh halim var. Çünkü benim başım ağrıyor şeklinde. Denn sonrasında zamirimiz, öznemiz, sonrasında ise habe yani fiilimiz yine ikinci sırada. Und ve mein Ehemann, meine Kinder und ich würden jeden Tag etwas feiern. Benim eşim, benim çocuklarım ve ben her gün bir şeyi kutlamak isteriz şeklinde. Und ich würden şeklinde bakın arkadaşlar. Und'dan sonra zamirimiz, sonrasında fiilimizi kullandık. Sondern, aksine, bilakis, sondern ich mag am liebsten Kaffee. Aksine ben kahveyi severim, kahveden hoşlanırım şeklinde. Sondern sonra öznemiz, sonra fiilimiz. Oder ya da möchten Sie Wasser oder Mineralwasser, siz su yoksa maden suyu mu istersiniz şeklinde sorduk. Konjunktionen dedik. Şimdiki dersimizde bağlaçlar ve bizim beş tane bağlacımız var. Bunlar, bunları ise çoğunlukla A birde görüyoruz. Tabii diğer A ikide, B birde, B ikide de karşımıza çıkacak ama null pozisyon olduğunu, yani sıfır pozisyon olduğunu unutmayalım. Diğer derste görüşmek üzere.